Yine Çağatay girdi amına
Kanka, Beni gene orası çocuğu zaten kariyer yerlerde amına koyayım.
Gel. Al veriyorum. Girdiniz mi ekrana?
Neden demo? Baran 3 mü geliyor kanka?
Şimdi beni şey yapacaklar.
Yine MP3'te verdi amına kodum ya.
Güzel bu arada.
Dur bir oğlum bir neyini ne?
Dinleyeydik ama.
Daha ısırmadım.
Bu arada.
Dinleyelim.
Eline sağlık bana.
Beni şakası
Bitince Ses.
söylersiniz kanka.
Ne sebebini söyledin bana, ne de sevdiğini. Seni göremedim ama biliyordun beklediğini.
Ben bu şarkıyı niye dans ediyorum ama?
Kendimden veremem daha, kabul ettim gittiğini. Sözlerinden anladım gülüm, özleminin bittiğini. Yine başımda bir dert ya, bir kere de gel. Önüne de serdim her şeyimi ben. Geceler uzun ya da geçmiyor günler. İstesen olur bak açardı güller. Neden istemedin, neden?
Amca bize bir alkol yapsana ya.
Yeter. Bana nasılsın diye sorma, halim duyduğundan da beter. Ne sebebini söyledin bana.
Ben bu şarkının kesitini gördüm.
Ben beğendim.
Ne dedin?
Ben bu şarkının kesitini gördüm. Güzel şarkı bu bence.
Devam devam.
Baran bunun hakları bende mi?
Eyvallah. İstersen sen de olabilir.
Kanka bunun hakları galiba orada ya.
Yani Çağatay'a sattım.
Tamam. Yani şöyle arkadaşlar. Bu şarkıyla Baran Kuş'u
Bu demo hali bu arada yani.
şey yapacağız.
Baran Bird.
Yeni genç kızların gözdesi Baran Kuş.
Eski formuna geri mi dönüyor yani Baran Kuş?
Al veriyorum. Çıkartacağım şarkıyı vereyim.
Diğerini ver.
Bu arada bu şarkı çok değişti. Yani çıkartacağım şarkı bu.
Bu ne? Hep tek başıma. Oğlum sen ne oldu amına koyayım? Baran 3 mü oldun amına?
Oğlum çocuğun sıkıntıları var kanka.
Dinleyelim.
Bu çocuk gerçekten üzgün oğlum.
Bir kendim kaldım beni anlayan. Göklere sordum var mı bir duyan. Bu kadar acı insana yüklenmez. Anneciğim ne olur gel de bir uyan. Bir kendim kaldım beni anlayan. Göklere sordum var mı bir duyan. Bu kadar acı insana yüklenmez. Anneciğim ne olur gel de bir uyan. Anladım baştan sen bir yalansın. Anlamaz aşk sade yakarsın.
Bu ne lan?
Çatılır kaşlar hiç yapmaz dediklerimi yapansın.
Telefon çalıyor ama.
Şimdi soruyorum değil mi anlarsın. Artık umuyorum bana bağlansın. Sonucunu bile bile her gün hep sana ilk günmüş gibi davrandım. Her şeye koştum hep tek başıma. Yavrum öldüm gözüne ve kaşına. Dünyanın diğer ucunda olsan koşarım tüm yolu bir tek lafına.
Dostum sözleri gerçekten güzel.
Güzel. Bu diğerinden daha güzel bence.
Bence de.
Bayağı değişti. Bak size beat'in yeni halini dinleteyim mi? Bu şarkı çok değişti.
At bakayım. Al bitti işte.
Hayır ama çok daha duygulu.
Aa bu çok iyi, bu çok iyi moruk. Bayağı iyi bu.
Kaç kişi girdi prodüktör amına koyayım. Bir de ben gireyim o da. O Ero.
Kurbanlık kim ama?
Bir kendim kaldım beni anlayan.
Devamını
Orospu kafa salladık lan.
Zaten verdin oğlum onu.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Bunu dinle.
Lan sözleri biliyorsun zaten.
Sözler iyi.
Verme verme verme.
Bir tane daha.
Benim şarkım oldu.
KP dur bir. Hareketli var mı?
Hareketli var. Ya Kaçkın'la Batu'yla yaptığım var hareketli en son.
1970'ten var.
Yok, onu beğenmemiştik biz chatle.
Kanka onu nasıl beğenmedin?
Bir daha aç bakayım bir belki beğeniriz şimdi amına.
ya? Vallahi güzel ya.
Tamam bir daha aç bakayım bir.
Jeff dinlesene bir.
Jeff dinle kanka.
O anki moduna uymamıştır belki.
Bakalım.
Demosu bu da.
Geldi amına kodum boş Ömer'e.
Ot pakette plastik, narkotik plus, selam aleyküm. Dostlarımız fasal bana yanan selam aleyküm. Bu sokakta zikzak zikzak bak tik tak ne olsun istiyorsun? Sen ne olsun istiyorsun? Dikleşirken bile altına pisliyor.
Bak bu arkadaş iyi. Bu abi iyi.
Düşürdünüz İstanbul nere? İki yakamdasın beni bırakmadın gidiyorsun nere? Yeah, nere? Yeah. Nere? Ah İstanbul yavrum normalde yedi tepe. Neye düştüm bilmem yani düştük bilinmeze.
<laughs>
Bir gün ateş ederiz ya da rakı ve meze. Aleyküm selam İstanbul fes kontak. Benim agalar izbandut, seninkiler bil sadece korkak. Kardeşlere hay diyoruz, kaltaklara hep bay bay.
Bak.
O kadar icraate rağmen kaçkın bilmiyor yavrum doymak. İlk çizgimde başladı bulantı, çünkü anladım sen bir kumardın. Aslında elimdeydi blackjack, İstanbul gibi sen de kumarsın.
Baba ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Kanka bir şey Eğlenceli şarkı
Ne diyorsun ya?
Dur be orospu çocuğu.
Benim yayına gelin, benim yayına.
Derde bağladın yine.
Jeffred'in yayına girin Jeffred'in.
Benim yayına gelin.
Kanka al o zaman Baran yarrağı yedin.
Nereye
Bombayı verdim şimdi.
Baran yarrağı yedin kanka.
Bak bom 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 yazıyor.
Hadi bak bom bom bom. Kanka.
Şuram orada topu sikeyim senin.
Ver bakayım.
Kanka bak burası acımasızdır ha ona göre.
Kızlar patlar bom bom bom. Şimdi erkekler bom bom bom. Bom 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 bom. Rum rum rum. Egzoz patlar brum brum brum. Sadece kızlar bum bum bum. He, şimdi erkekler bum bum bum. He, ne isterseniz buldurdum. İşi kılıfına uydurdum. Wow. Uyuz olurlar uyuz olurlar. Hepsini kendime kurdurdum. He, beni sevmiyorlar zaten tatlım. Bu pişlerle ben gezmem tatlım. Patlar şarkım.
Baran'ı diyor burada.
Ben bir numarayım tatlım. Bazen kankiler benle burada. Genelde giydiğim şeyler Prada. Kalbim hop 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 komada. Ondan ona zıplarım hep burada. Arabama çöp atmış bu pişler lan, benim arabam 15 milyon. Bir senede yaptım çok işler, tüm şarkılarım 500 milyon. Bom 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 bom. Ben bir bombayım.
Level
Bom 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 bom.
Baran bunun karşılığı bir şey vermen lazım.
Tamamını verme, tamamını verme.
Verme verme tamamını.
Tamamını verme kanka, sikerler belanı. Ver ya da ver, bana yarıyor. Ver ver. Verme kanka, verme daha ya. Heh. Baran. Baran bir şey vermen lazım. Bu arada arkadaşlar yarın tam söylüyorum, anladınız bazılarınız ama yarın organizenin konserinde biz katliamı okuyacağız. Haberiniz olsun. Şimdiden veriyorum. Aynen öyle.
Biliyorduk ama kanka.
Abi oğlum siz biliyordunuz bunu. Siz. Ay söyledik artık, yapacak bir şey yok. Organize de söyleyecek abi. Organize de bizim Evet.
Yarın mı? Kanka gelir mi?
Baran'a sor.
Yarın sahnede Katliam 4'ü okuyacağız hep beraber.
Hadi bakalım.
Eray playback mi yapacaksın lan?
Ha bir de bu benim hep tek başıma var ya, bir de onu okuyacağım.
Ben playback yapacağım bu arada. Sikimle değil, ben canlı okumam.
Şey yapacaksın mı? Buraya mikrofonu sıkıştıracağım şöyle.
Hayır ben şöyle.
Yani şu.
İşte Bana sallıyorsun da sen ondan sonra bu direkt.
Yok mu? Evet.
Eray direkt mikrofonu buraya koyup şey yapsana.
O ne ama <laughs> mısın amına koyayım?
E ben de yaptım, şimdi yaptım aynısını.
Kanka senin şaka demek ki iyi yapamadın. Şakayı yapamadın.
Benden çaldı kanka ya.
Oğulcan sende o kabiliyet yok kanka.
Jeff'ten böyle bir parça geldiyse o zaman ben de bunu veriyorum.
Bunu
Ver abi ver. Adam sana büyük
Oha savaş burası.
İki sarışın.
Demo savaşları.
Hadi bakalım.
Burası finalde freestyle mi ya?
Ben bunu dur dur. Ben bunu beğenmedim. Bu şarkıyı ben dinlemiştim. Ama bu şarkı TikTok akımı olacak. Aç.
Bence bu şarkı çok güzel bir şarkı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Görürsünüz.
Bu harbi hit bu arada.
Bence bu şarkı çok iyi.
Ben söyleyeyim, işemeye gidiyorum hatta. Bu şarkıyı işemeye gidiyorum.
Öte bak amına koyayım.
Saygısızlık ya.
Chat sizde.
Genelde yazardım epeyce sözler, derim uzak olsun dolunca gözler. Unutuyorum diye içtiğim şeyler bana sadece getiriyor özlem. Şu kafamdaysa var tonlu problem, gerekiyor gidip ilk onları çözmem. Onları dediğime güzelim bakma, bir sen çözersin sade çözsem. Takılıyorum gündüz gece ayrı, açık olayım sana artık baydı. Her gece yanımda farklı kadınlar ama emin ol sana hislerim aynı. Arada bir yerde bıraktın beni, istiyor ama istemiyor da gibi. Geleceğin güne kadar hep oyalandım, dayanamıyorum gelirsin değil mi? Kafamda var iki sarışın, günden güne yarışır. Aklımdan çıkmaz inan tebessümlü bakışı. Kafamda var iki sarışın, günden güne yarışır. Aklımdan çıkmaz inan tebessümlü bakışı. Agalar yanımda.
Ananı sikeyim nasıl izledim?
Kanka ver, güzeldi ya.
Bence de güzel.
Tamamını mı vereyim?
Eski çakal var.
Ver oğlum yükleriz. Ne olacak?
Kanka direkt. Aa,
Nazik, nazik kahraman sana amzik amzik.
Al, Eray.
Ben- Aa, Gang Shit Aybo.
Favorim bu bu arada.
Ay.
İşte bize böyle gel abi, biz dirilici adamlarız ya.
Ama bir şey söyleyeceğim, bu çok ağır kanka.
Abi ağır lazım bize. Biz ağır adamlarız abi.
Geçer ama kanka, o yüzden dedim ben.
Tek şarkıda geçerim ne yazık manifesti. Yağmur sanıp kaçıyorken dolu gibi estim. Sahneniz geçirtir bana neden epilepsi.
Manifeste salladı abi.
Ona yazık agalala canım katli festi. Her işiniz fake shit, bizde her şey resmi. Ne yazık yanımdakiler bir tek ayrı resmi. Sana sorum neden hemen duyup ciddileştin. Rüya değil kulağımda çalıyordu keskin. This is real gang shit, elimizde tespih. Turluyoruz şehri, çekiyorum resti. Her birini kestim, söyle bana pes mi? Su yolunda kırılıyor zaten hep bu testi. This is real gang shit, elimizde tespih.
Ona ne? Baran!
Jeff de bir şey veriyor lan. Ne? Tesbih
Bilmiyordum şarkıyı. Tesbih aldım lan.
Elimizde tesbih.
Elimize tesbih.
Ekranım mı açık benim?
Ha.
Oğlum senin kafanı sikeyim, nerede bıraktın ya? Edit yapacaklardı bana ya.
Kanka Jeff şarkı verdi arkadan, ondan kestim.
Öyle mi?
Ben yanlışlıkla verdim, özür.
He. Aman abi tam likliyorduk ha.
Devam devam.
Aybo'yu da verelim mi o zaman Eray? Aybo'yu da dinleyeceğiz mi?
Aybo'yu da dinleyeceğim.
Baran bunu full ver.
Bunu full ver.
Full ver.
Biraz geri al, ben hareket yapayım, chat edit yapsın bana o zaman.
Full mü?
Bu benim favorim.
Tamam.
Bizde her şey resmi. Ne yazık yanımdakiler bir tek ayrı resmi. Sana sorum neden hemen duyup ciddileştin. Rüya değil kulağımda çalıyordu keskin. This is real gang shit, elimizde tespih. Turluyoruz şehri, çekiyorum resti.
Olmadı ki
Her birini kestim, söyle bana pes mi? Su yolunda kırılıyor zaten hep bu testi. This is real gang shit, elimizde tespih. Turluyoruz şehri, çekiyorum resti. Her birini kestim, söyle bana pes mi? Su yolunda kırılıyor zaten hep bu testi.
Aybo!
Diz çöküp etken gelip yine bana dua. Karım bile olamaz anca olur kuma. Benim oğlum bu oyunu buralarda kuran. Düşürürsem o Kur'an eci insana Kur'an. Aybo ya da Baran, yani ekip tamam. Biz isek yine bizden cano seni vuran. Yok burada durduran ya da durdurak. Dayanırım kapınıza gibi Arda Turan.
Ya salak, siktir git ya.
Real gang
Dur devam et. Ayberk'in şeyini merak ediyorum.
Shit, elimizde tespih, turluyoruz şehri, çekiyorum resti. Her birini kestim, söyle bana pes mi? Su yolunda kırılıyor zaten hep bu testi.
This is real gang shit, elimizde tespih. Turluyoruz şehri, çekiyorum resti. Her birini kestim, söyle bana pes mi? Su yolunda kırılıyor zaten hep bu testi.
Yeah. Abi senin
Vakko'yu verin mi Vakko'yu?
Ya ben veriyorum abi. Ben de yeni şarkıyı veriyorum.
Çağatay veriyor. Sıra Çağatay sal.
Uygun mu?
Eray, Ayberk'in kısımdan dolayı diyorum. Çağatay kaliteli bir şey.
Tamam, ver kanka.
Tamam ver bakayım. Çağatay sen daha dur gözlükle çık. Bu ne oğlum?
Gittik tango küstük tabakko. Üstüm beymen altım savakko. Kafalar mao yollar şarampol. Hızlar belli kızım durmak yok. Gittik tango küstük tabakko. Üstüm beymen altım savakko. Kafalar mao yollar şarampol. Hızlar belli kızım durmak yok.
Hatunum arabada yanıyor fena. Kızını da aleyna belki de sena. Mağazaya girince aşkım sen al. Herhalde sandı Özkenar falan. 16'ydım Tofaş'tan inince. Yatırdım kızı hemen pirince. Beni de görsen ah yavrum ince.
Kapat şunu ya.
iPhone kapatır plaka. Yamuksa Falaka.
Kapat şunu ya.
Ayberk'im ya.
Ya neyi güzel kanka, çok kötü amına koyayım ya.
Bir şey söyleyeyim.
Ben bir şey sorabilir Kızı yatırdım pirince ne demek oluyor kanka?
Hatunu yatırdım.
Evet, ben kızı niye pirince yatırdım?
Su gibi kız.
Abi geç şunu ya.
Suyu çeksin diyor, suyu çeksin.
Herhalde
Kanka kadın düşmanlığı şarkılar yapmayın ya.
Abi bak yemin ederim bu yayına Aydilge'yi çağırırım.
Kız suyunu çeksin diyor.
Beni canımı sıkmayın. Çağatay ver abi gerçek müziği görsün millet.
Benimle alakası yok, Ayberk yaptı.
Hazır mıyız abi?
Gönder abi.
Hazırız.
Evet.
Gönder abi.
Yeni çıkacak şarkım bu arada.
Evet.
Ya ben bunu biliyorum.
Eray'ı götünü sikerim. Gözlüklerini sikerim. Kulaklığını sikerim. O Sikerim.
Allah Allah.
Sesin gidiyor.
Gibi topik attım alan.
Hayır ulan.
Çocuğu
<laughs> Ya BPT haber ne? Bu ne oğlum?
Ya Eray'aydı bu, bana nasıl döndü ya?
Ho! Damn shit!
Ne oldu lan?
Yeah!
BPT haber.
Eyvallah eyvallah BPT sağ olasın.
İlk sayfa.
Aa ben bunu dur paylaşayım da annem görsün.
Aynen öyle, ilk sayfa bir de.
Ne olan?
İlk sayfa.
Eray paylaş paylaş. Annem beğenecek mi bakayım?
Annem oğlum inanılmaz güç zehirlenmesinde şu an ya.
Annen günlerde deli gibi anlatacak bunu.
Kanka o
da birinci oldu biliyor musun?
Kanka o anneni vurgulama bir daha. O anneni vurgulama.
Kanka sen burada adam sana şey ödülü verirken niye o ödülü bırakmıyorsun seni?
Neyi?
Çekiştiriyor ya.
Kanka bırakmam oğlum, niye bırakayım?
Gençler ben akustik şarkı yaptım. Bakar mısınız bir?
Bakarız.
Sizden, ilk size dinleteceğim. Burada
Hadi bakalım.
Okey.
Olmuş mu acaba?
Gönder.
Bakayım.
Yayın gitti.
Akustik şarkı dedi.
Yayın gitti.
Bugün ne oldu?
Altta batma, altta batma Cem.
Altta batma.
Cem yayın gitti.
Altta batma.
Metin kesiyor.
Altta batma, şarkıda kal.
Kadro Fener'de 11 oynar dendi.
Bugünlerde kendimde değilim, gösterir oldum intihara eğilim. Herkese güle güle bir hal oldum, iyiyim ama kendime değilim. Gözlerden uzak bir yer varmış orada.
Ya Çağatay.
Görmezden gelen biri seni yakarak güle çevirdim kalbi.
Bak chat buna win yazıyor.
Of, yangınlarım geçmiyor.
Nefret 3.
Güzel.
Amca Çağatay.
Güzelmiş bu.
Bana bir alkol alsana ya.
Amca bana bir alkol.
Hadi be.
Dayı sonunu aldım be.
Kanka ver be, onu bana ver be.
Al kanka buyur.
<laughs> Arkadaşlar ben bu sohbetin için çok teşekkür ederim.
Cam silme oğlum.
Sizden sıkıldığım için artık oyunlara geçiyorum.
Aa.
Nereye?
Ne güzeldi lan.
Kanka, yok, güzeldi.
Yapar bunu da yapar.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
İyiydi lan.
Sercan burada yok, Ahmet de yok. Ben bugün şey gitti benim. Karavan oyunu.
Ne? Ahmet niye yok?
Ahmet uyuyor galiba amına koyayım. Bir anlamadım.
Ben eve geçerim.
Yok ya Ahmet burada burada.
Ahmet uyumuyor ya.
Ama yetişemezsin.
Onlar yok biz varız yani yanlış
Eray.
He.
anlama da.
Yetişirim. İki video var.
Biz niye almıyorsun kanka?
Ne biliyor?
Arkadaşlar ben sizi çok bolca hepinizi öpüyorum.
Şey
Kankam görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz canım, Allah'a emanet.
Jeff'e umarım barışırız.
Kendine iyi bak.
Hadi bay bay.
Hadi.
Lan var ya lan nasıl bir değişik bir ortamlar oldu bizim ya.
Biz nereye geldik oğlum ya?
SC?
Ruhi Çenet mi? Ruhi Çenet.
Ne var?
Seco yakın yakın.
Allah Allah. Ruhi Çenet.